Selamun aleyküm memleketimin güzel insanları. Bugün böyle. Perşembeden Cuma videosuna başladık. Cumanız mübarek olsun. Yanınızda hep güzel insanlar olsun. Gününüz güzel olsun. Bizim eve giden yol, eski İmam Hatip'e çıkan yol. Görsel güzel ama. Saatimiz 6.30. Batı tarafının görünüşü. Ayhan ekmek dağıtıyor. ÇAYIRALAN hakikaten güzel. Memleketimin güzel insanları. Bugün böyle. Kuşburnu toplamaya geldik Tuncer abimle beraber ama fırsat olmadı. Tam kamerayı çıkarıyoruz böyle, adapte oluyoruz. Tam konuşacağız işte. Telefon çalıyor. Mustafa'ya selam olsun Mustafa. Mustafa Sarıca. Kayseri'de. O da takipçilerimizden seyrediyor bizi. Bizi seyreden herkese selam olsun. Şimdi herkese kuşburnu göndereceğim diyeceğim ama göndermem. Yalan söylerim. Ama tere göndereceğim. Tere biraz daha kolay bundan. Ondan sonra sabah Tuncer abime dedim işte, Tuncer abi kuşburnuya gidelim mi? Yapacak iş bulamadık. Gidelim devrim dedi. Bana bir tane su aldı. Kendine bir tane bira aldı. Pardon, iki tane bira aldı. Öyle. Şöyle gösterirsen Tuncer abi. Geçen gelmiştik buraya da. ÇAYIRALAN'ın çok güzel bir görüntüsü var. Sol tarafta, sağ tarafta yani bana göre şu anda sağ tarafta curalımız var. Geçen gene göstermişim, aynı mevkiye geldik ama kuşburnuyu toplamışlar. Olduğu kadar. Bundan sonra kuşburnu toplayacağım. Bakalım yani. Elma topladık az önce. Elma çok güzeldi. Hatta göstereyim onu. Sen çekme. Çayranı gösterdin mi abi? Şöyle dağ elması topladık. Gözüküyor mu bilmiyorum. Küçük küçük dağ elması.
Böyle kuşburnu. Daha yarım çinik olmadı. Bırak yarım çinik. Üçte bir çinik olmadı. Öyle işte. Buradan herkese selam olsun. İyi seyirler. Evet, eve geldim. Bu kadar topladım. Saatimiz 2 oldu bu sırada. Bu da elmamız. Aynur Hanım'ın çiçekler. Tuncer abimi bıraktım. Koca olan burada. Bakalım bir de Kaynarpınar tarafına gideceğim. Apo'yu arayıp mevki öğrenmem lazım. Olduğu kadar. Vazgeçtim. Parka geldim. ÇAYIRALAN'da otoparkımıza. Bakalım. Yarın sabah erkenden devam. Evet, Çerteleklerin çay ocağı. Türker abim. Vallahi Namık Başgül dedi ki git dedi Türker abinin oradan dedi içebildiğin kadar çay iç dedi.
Tamam, kaç tane içiyor demesine gerek yok. Gel içebildiğin kadar iç.
Ondan yalnız abi gelince parasını alacağız. Öyle içebildiğim kadar içmekte değil. Öyle söylemede değil. İçebildiğin kadar git çay iç dedi. Bana bir tane çay ver abim, ben geliyorum. Benim mekanı başkası kapmış. Saatçi Köksal. Hırsız demeyeyim. Kapmış. Hocam merhaba. Görüşürüz hocam. Bu da Bilocan Yusuf abim. Meşhur. Yusuf Aydın. Ama hakikaten Yusuf Aydın. Bunu seven de çok. Sarıkaya'dan sırf 4-5 tane takipçim var Yusuf abinin sayesinde. Geçen bir abim geldi, Baba Yağmurlu, İstanbul'dan takipçimiz, saz çalar mısın dedi. Çalarım da dedim tabi. Her daim abi. Pazar günde cumartesi demiştim ama pazara erteledim. Ay ışığındaki konseri. Cumartesi günü Dere Kemal'e gideceğim. Saz çalacağım orada. Öyle. Heyecanlandım. Akif çağırdı. Bir de Akif'in yanına gideyim. Evet dedim ya Akif çağırdı diye. Peynirli sucukluymuş. Ben kıymalı zannetmiştim ama.
Beraber olsun abi.
Geleceğim, oturacağım bir saniye. Bura geçen göstermiştim İsa abinin veteriner kliniği. Ama Akif çağırdı. Gel beraber olsun dediler. İki parça alacağım. Hakikaten de acıkmıştım. Bu da Hüseyin Yıldız'ın yeğeni. Öpöz.
Devrim abi.
Afiyet olsun abicim, gel.
Ketenin en küçüğü bu da. Ketenin en küçüğü.
Son kez 7 aylık.
Bizlere afiyet olsun. Evet. Laf olsun diye armudun altına geldim ta. Sağda solda kuşburnu var ama Öyle. Lise yıllarında çok gelirdik buraya. Bu armuda giden yolda Foton'un oğlu öğretmen Özgür yapmıştı Özlem. Özgür Yaşar. Şimdi öğretmen oldu. Bu armudu ilk keşfeden de odur. O zaman Broadway'leri vardı. Sonu 815 veya 814. Lasan 2 815'ti. Yani ikisinden biri öyleydi. Aşağıda var birkaç tane kuşburnu. Bakalım. Burada Mustafa abinin pırtı dükkanı. Hoca olan dükkanın karşısına çektik. Nasipte bir şey yoktu. Geldik. Bakalım. Gonekçi dayım gidiyor. Uğurlar olsun Gonekçi dayı.
Bir pozisyon.
Musa abim ayıp ediyorum yalnız. Ben Çayıralan Çayıran'ın değilim abi. Ben Çayıralan sevenlerim. Yalnız bu da YouTube'da gıdıklı. Gıdıklı gıdıklı. He, gıdıklı. Görüşürüz abim, kolay gelsin.
Şey diyemiyor.
Geçenkinin aynısını yaptık gene. Resim çekiyorum diye ayağa kalktılar. Poz vermeye kalktılar.
Evet.
Yalnız video çekiyorum deyince şu şekle bakın, aynı böyle oldu suratı.
5 dakika önce desen saçımızı ne yapardık abi?
Gene yap o zaman, 5 dakika sonra gelirim. Sıkıntı yok.
Tamam abicim, öyle yapalım.
Hayati bu da. Cinin oğlu.
Hoş geldin.
Gidiyormuş yalnız.
Malatya'ya gidiyor. Görevim Malatya'da desene oğlum.
Evet.
Ne iş yapıyorsun lan sen orada?
Allah yardımcınız olsun. Kolay gelsin.
Kolay gelsin kardeşim. Hayırlı işler herkese.
Baştan alalım burayı.
Bol kazançlar herkese.
Burayı baştan alalım.
Baş maş almıyoruz. Ben böylece koyuyorum. Hiç daha hala baştan.
Baştan alalım.
Ben böyle koyacağım diyorum.
Adam öyle kovmak istiyor İlhan.
Hala sen. Yok öyle değil. Ben yok.
Baştan.
Baştan almıyoruz. İşin gücün rast gelsin. ÇAYIRALAN Organizasyon.
Teşekkür ederim. Aynen. Özel günlerinizde her zaman yanınızda. Düğün, nişan, söz, doğum günü.
Evet.
Hepsinde elimizden gelen her şeyi yaparız.
Evet. Yarın kuşburnu toplamaya gideceğim. Peki onda yanımda olur musun?
Yarın şeyimiz var Kaynarpınar'da. Nikah var. Nikah için hazırlıklar var.
Kimin nikahı?
Bir köyümüzden birinin.
Tamam. Çekeriz büyük ihtimal.
Aynen abim, gelirsen iyi olur. Teşekkürler. Bir güne de tekrardan nişanımız var.
Dere Kemal'de.
Dere Kemal'de.
Ben de geleceğim. Fatih çalıyor sazı. Eşlik edeceğim yanında.
Saz mı?
Saz.
Tabii.
Kolay gelsin.
İşin rast gelsin Evrim abi.
Teşekkür ederim.
Sizin de.
Eyvallah. Herkese hayırlı işler diliyoruz.
Evet Mustafa abim. Bugünden teşekkür ettim. Bir daha teşekkür edeyim.
Rica ederim hayatım.
Hakikaten orada da dediğim gibi Yozgat için bence öyle. <laughs> Öyle işte abim, yani ne anlatayım.
Çayırlan'ın gülen yüzüsün sen.
O da farklı.
Burada da yüzleri yüz yüze getiren insansın. Güzel şeyler yapıyorsun. Devrimcim teşekkür ederiz sana.
Ama güzel şeyler olacak. Hakikaten olacak Mustafa abi.
Olur inşallah. Olsun artık ya.
Dediğim gibi pazar günü sipariş verelim mi?
Sıkıldık ya.
Yani canlı yayın yapacağız diyelim mi? Ay ışığında.
Haberleşelim diyelim.
Tamam, ben pazar günü zaten orada olacağım abi.
Tamam. Tamam devrimcim.
Saat 5'ten 6'dan sonra haberleşiriz.
Görüşürüz. Tamam haberleşiriz. Tamam. Müsaade isterim senden.
Teşekkür ettim abi.
Sevgiler.
Görüşürüz abi.
Her zaman seviyorum.
Evet, saatimiz 5 oldu. Bugünü bitirdik yani. Öyle. Herkese iyi akşamlar. Gıdıklı'ya abone olup yorum yaparsanız da seviniriz.